Merhaba arkadaşlar. Bugün A bir aile bilişimi sınavına hazırlık üçüncü dersimizdeyiz. Bugün sizle e, farklı bir konuları göreceğiz. Derse başlayalım. Şimdi burada wie nasıl demek. Almanca'da wie nasıl, wer kim demek, woher nerede, woher nerede demek, was ne demek, welche hangi anlamına geliyor. Evet, bunları arkadaşlar defterinize bu şekilde not alabilirsiniz, tekrarlayabilirsiniz benim e, söylediğim telaffuzda. Şimdi burada Almanca'da e, sınavda göreceğimiz ilk böyle kendini tanıtma bölümü var. Şimdi bu kendini tanıtma ile ilgili size benim kendi kursta gördüklerimi size aktaracağım. Was sprichst, e, was sprechen Sie? Was sprechen Sie? Sprechen konuşmak demek arkadaşlar. Was ne demekti? E, ne konuşuyorsunuz yani. Sie e, siz demek. Was sprechen Sie? Hangi dilleri konuşuyorsunuz anlamında bu. Welche Sprache sprechen Sie? Hangi dilleri konuşuyorsunuz anlamında. Tekrar bu ikisi de aynı. Was sprechen Sie? Welche Sprache sprechen Sie? Hangi dilleri konuşuyorsunuz? Buradaki Sie siz anlamında. Cevap olarak da Ich spreche Türkisch und etwas Deutsch. Yani ben Türkçe ve etwas biraz anlamına geliyor. Biraz Almanca biliyorum. Ben Türkçe ve biraz Almanca biliyorum. Altında da tekrar Ich spreche Türkisch, Englisch und etwas Deutsch. Ben Türkçe, İngilizce, birazcık da Almanca biliyorum anlamına gelir. Burada da e, yakın arkadaşınıza soracağınızda Was sprichst du? Yani du e, sen demek. Was sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Bir öncekinde hangi dilleri konuşuyordunuz? Burada hangi dilleri konuşuyorsun? Was sprichst du? Altında da Welche Sprachen sprichst du? Sen hangi dilleri konuşuyorsun? Anlamına geliyor. Cevap olarak Ich spreche Türkisch und ein bisschen Deutsch. Ben Türkçe ve az bir şey İngilizce biliyorum. Soru olarak sorabilirsiniz. Sprechen Sie Italienisch? İtalyanca biliyor musunuz demek. Altında ja, nein ya da ein bisschen. Yani nein, hayır, ja, evet. Ya da cevap olarak ja, ein bisschen. Evet, birazcık anlamına gelir. Onun dışında unterlich e, tabi anlamına geliyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de e, heceleme. Die buchstabieren. Yani die buchstabieren hecelemek demek. Bur, e, burada e, şunu şöyle göreceğiz. Buchstabieren Sie bitte Ihre Name. Adınızı soyadınızı bana heceler misiniz demek. Buchstabieren Sie bitte Ihr Namen. Name und Vorname. Yani ad veya soyad. Heceleyin demiyor. Siz hecelemek için cevap olarak Ich buchstabieren G Ü L T E K I N ya da I M R A N, yani ad soyad olarak heceliyorsunuz. Bunun gibi yani bunların çoğu detayını arkadaşlar size ileriki derslerde zaten göstereceğim. Buchstabieren Sie bitte Ihren Familienname, yani soyad. Buchstabieren Sie bitte Ihr Nachname ya da Buchstabieren Sie bitte Name. Bunlar soyad olarak. Ich buchstabieren Gültekin diyebilirsiniz. Yani soyadını bu şekilde telaffuz edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunları hepsini kalıp olarak ben size vereceğim arkadaşlar. Diğer konuya geçelim şimdi. Evet. Dediğimiz gibi Ich buchstabiere İmran, yani hecelemek, alfabeyi falan da size göstereceğim arkadaşlar tabii ki. Ama ben ilk başta size kurs şeklinde size ders veriyorum. Yani hani sıfırdan böyle Almanca değil de kursta, yani Almanca A bir sınavında nasıl geçmeniz, nasıl yani ben orada kursta neler neler gördüm. Onları birebir size şu an aktarıyorum. Buchstabieren Sie bitte Ihr Vorname, yani Vorname arkadaşlar ismin demek. İsim, yani isminizi heceler misiniz? Buchstabieren Sie bitte Ihre Vorname. İsminizi heceler misiniz? Ich buchstabieren I M R A N ya da ich buchstabieren kendi isminizi e, kodlayabilirsiniz. Buchstabieren Sie bitte Ihr Namen, yani e, ad soyad. Buchstabieren Sie bitte Ihr Namen, ad soyadı kodluyorsunuz. Ondan sonra Buchstabieren Sie bitte Ihre Stadt, yani şehir. Ben mesela Aydın'dayım. Ich buchstabiere A Y D I N. Bu Y Y arkadaşlar. Y Y. O şekilde e, kodlanıyor. Ya da Kuşadası Aydın, yani Kuşadası'nı kodlayabilirsiniz. O şekilde. Ee, onun dışında arkadaşlar alt bölümde de Wo wohnen Sie? Yanında yazdım zaten, nerede oturuyorsunuz demek. Wo wohnen Sie? Ich buchstabieren in Aydın. Ben Aydın'da oturuyorum. Ich buchstabieren Ee, İmran Gültekin, o bir önceki konuydu. Ich buchstabieren in Aydın. Ben Aydın'da oturuyorum. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Bir önceki nerede oturuyorsunuzdu? Wo wohnen Sie? Nerede oturuyorsunuz? Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Ich wohne in İzmir. İzmir'de oturuyorum. Ich wohne auch in Aydın. Aydın'da oturuyorum. Bu şekilde telaffuz edilir. Soru olarak soracak olursak Wohnen Sie in İzmir? İzmir'de mi oturuyorsun? Ya da wohnst du in İzmir? İzmir'de mi oturuyorsun? İki şekilde de sorulabilir. Ja, ich wohne in İzmir. Evet, ben İzmir'de oturuyorum. Ya da nein, ich wohne in Nazilli. Hayır, ben Nazilli'de oturuyorum. Ya da nein, ich wohne nicht in İzmir. Ich wohne in Kuşadası. Burada nein, hayır demek. Ich wohne nicht in İzmir. Nicht olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Nicht. Bunları size göstereceğim zaten. Ich wohne nicht in İzmir. Ben İzmir'de oturmuyorum. Ich wohne in Kuşadası. Ben Kuşadası'nda oturuyorum. Buradaki nicht arkadaşlar nicht yani olumsuzluk, hani değildir, yani orada değilim, orada değildir, hani yoktur gibisinden olumsuzluk iki katar buraya. Bununla ilgili size zaten daha detaylı bilgiler vereceğim. Günde bir tane, iki tane, üç tane maksimum böyle video açacağım. Ee, video sıralamam, video sıralamam şu şekilde. Dersler aynı. Size e, attığım kağıtlar tek tek e, kursta gördüğüm o şekilde, yani her ders başı e, bizim not aldığımız ka- kağıtlar e, hocamızın yazdırdığı. Dediğim gibi siz sadece kağıt kalem alın. Benim bu dediklerimi Türkçe zaten telaffuzlarını da veriyorum. Yanlarına Türkçelerini de yazın. Bu şekilde sınava hep beraber hazırlanalım. Yani size yüzde yüz garanti veriyorum. Daha bu başlangıç, benim size verdiğim bilgiler yüzde bir neredeyse. Çok güzel bilgiler vereceğim size. Mektuplar, ondan sonra temalar, bilmem neler, her şeyle ilgili size bilgi vereceğim. Ve yani kursa gitmeden yüzde yüz geçeceğinize eminim. Hatta geçtikten sonra da bana buradan teşekkür edeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar e, ikinci dersim, e, pardon üçüncü dersimizi de bitirmiş olduk. Bu şekilde iki üç sayfalık e, videolar yapacağım. Hızlı bir şekilde yapacağım. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.